Nöbetçi Gazete ekranlarından merhabalar. Bugünkü konuğumuz CHP Osmangazi İlçe Başkanı adayı Cengiz Çelikten bizimle olacak. Kendisiyle 2 Şubat Pazar günü gerçekleşecek olağanüstü kongreyi konuşacağız. Cengiz Bey hoş geldiniz öncelikle, merhabalar.
Hoş bulduk Seçil Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Sizler de iyisiniz.
Teşekkürler, bizler deyiz. Hemen söylemeden geçemeyeceğim. Son zamanlarda gayet motivasyonu yüksek, neşeli görüyoruz size. Bir sebebi var mıdır acaba ayrıyetten?
Aslında bizim enerjimiz hep yüksek. Örgütümüzle bir arada olunca, siz değerli dostlarla yan yana gelince enerjimiz her zaman yüksek. Ama tabii ki süreçle ilgili de birçok şeyin bizim lehimize işlediğini görmek, partilerimizin birçoğunun özellikle bu süreçte bize destek verdiğini hissetmek. Sadece Osmangazi'de değil, Bursa'mızın 17 ilçesinden bizi arayıp başkanım o gün yanınızdayız, bize düşen ne varsa destek anlamında da diğer konuda da demeleri bizi mutlu ediyor.
Evet, detayları soracağım.
Ondan dolayı enerjimiz yüksek tabii ki yüksek.
Evet, merak ediyorum. Şimdi değerli izleyenler biliyorsunuz 2 Şubat Pazar günü Osmangazi Delegesi sandığa gidecek ve ilçe başkanı seçecek. Cengiz Çelikten her fırsatta söylüyor. Zerre şüphem yok, Osman Gazi'yi yeniden kazanacağım diyor. Öncelikle bu özgüveninizin kaynağını ben çok merak ediyorum. Nedir bu kadar özgüvenli olmanızı sağlayacak sebepler? Buradan başlayalım.
Tabii ki öncelikle beraber yol yürüdüğün arkadaşlarının sana vermiş olduğu enerji.
Destek.
Geçmiş dönemde almış olduğumuz destekler de o dönem için sağlıklıydı. Ama sonrasında tabii ki ufak tefek bir tatsızlıklar demeyeyim de bulunduğu konum ya da bulunduğu konumdan bir başka bir yere gidince yarı yolda bırakmalar, işte satışa gelmek falan ilçe başkanlığı olarak bizi üzdü mü üzdü. Ama bu süreçte öyle bir sürecimiz olmayacak. Çok daha sağlıklı bir yapı, çok daha sağlam partiye emek vermiş dostlarımız da bundan sonraki sürece hem partiye katkı sunacak hem o yönetim kadrosunu daha güçlendirecek bir ekibimizle yola çıkmanın enerjisi de var üstünde.
Evet, biraz da geçmişe bakmıyorsunuz galiba artık.
Yok, geçmişe sünger çektik. Hatta bu 2 Şubat'ta olağanüstü kongre bittikten sonra birçok şeye sünger çekeceğiz. Sadece önümüze bakacağız. Partimiz için ne yaparız, ne veririz.
Evet.
Motivasyonumuz dün nasıl çok iyiyse bugün de öyle. 2 Şubat'ta zaten herkes onu görecek. Muhteşem bir gün olacak. Sadece Osman Gaziler merak etmiyor. Bursa ve birçok ilimizden de arayan, Osman Gazi'deki süreci çok yakından takip eden dostlarımız var.
Evet, sürekli temas halindesiniz.
Sonuç bizim partimiz adına olumlu ve güzel bir sonuç olacak.
Evet.
O sonuç zaten bugünden belli aslında. Sonuçta çok da kendimi anlatmaya gerek yok. Tabii tabii.
İfadeleriniz bu şekilde. Şimdi çok adaylı bir yarış olacak. 3 ya da 4 kişi başkanlık için yarışacak. Sizin olağanüstü kongre hazırlıklarınız nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz bu süreçte?
Yani bu süreçte tabii ki bizim için delegelerle birebir görüşmeler çok önemli. Biz tabii ki 20 Ağustos 2023'te geldikten sonra da biz birçok delegemizle yan yana geldik ama çalışmalarımız işte ilçe binasının yerini değiştirirken o anki yoğunluğumuz ilçe binasını taşıdıktan sonra 31 Mart seçimlerine hazırlanırken sandıklarla ilgili yoğunluğumuz, seçimler bittikten sonra Hayırlı olsuna gelenler ya da bizim işte sahaya çıkıp partimizi anlatmamız, hizmetleri götürme anlamında görüşmelerimizden dolayı belki birçok delegemizin kırgınlığı olmuştur. Ya ilçe başkanımız bak geldi şu şu mahallelere gitti ama bizi unuttu, ihmal etti. Aslında bütün, bütün mahalleleri gezdik. Birçok mahallemizde toplantılar düzenledik. Sadece delegelerimizin müsait olmadığı bazı toplantılarımıza onlar katılamadı. Böyle bir süreç oldu. Yani çalışmalarımız öyle gitti. Bundan sonraki süreçle ilgili de 2 Şubat o gün orada zaten güzel bir demokrasi şöleni olacak.
Evet.
Güzel bir hazırlık da yaptık orası için, salon için. Gelen herkes orada o elektriği, o enerjiyi alacak. Hem bizden hem örgütten olacak, olacak.
Demokrasi şöleni olacak diyorsunuz. Şimdi cumartesi günü CHP Osman Gazi adaylığını koyan Raşit Gürbüz'ün açıklamalarını dinledik. Siz de oradaydınız. Şöyle bir ifadede bulundunuz. Keşke ilçe başkanlığı hep bu kadar kalabalık olsa. Daha önceden kapımızı çalmamış kişileri burada görmek evet çok güzel ama her zaman kapımız açık dediniz.
Evet.
Tam olarak ne ifade etmek istediniz? Oradan mesaj alalım.
Ya şöyle söyleyeyim. Tabii ki aday açıklaması yapan bazı, yani o gün Raşit Bey de onu söyledim. Gerçekten o gün o fotoğrafa baktığım zaman bir öncesinde benim yapmış olduğum basın açıklamasında hiçbir arkadaşımız orada ya başkanım bugün farklı bir yerden biri geldi demedi. O gün oradaki o yoğunluk, merdivenden aşağı taşan o kalabalığın tamamı bizim partiliydi. Birçoğu delegeydi, birçoğu zaten hepsi üyeydi.
Örgütün içinde.
Yani birçoğu üyeydi. Çok nadir istisnadır. Bir iki kişi belki dışarıdan Ulu Cami'ye ziyarete gelmiştir de gidip bir çayını içeyim diyen çok azdı. Ama o gün o kalabalıkta ilçe binasını biz hemen hemen ocağın altında taşıdık. Tam bir yıl 10 gün, 15 günlük bir süre oldu. Bir yıldır o kapıdan içeri girmeyen o kadar çok insan vardı ki orada. Yani %80'i, %90'ı diyebilirim. O gün ilk defa ilçe başkanlığımızı gördü. Ve bu insanlar gerçekten partiliyse, bu insanlar gerçekten parti için emek verenlerse Cumhuriyet Halk Partisi ilçe binası Genel Başkanımızın dediği gibi bizim baba ocağımız. Sadece partilerimize değil tüm vatandaşlarımıza açık ama bizim gönlümüz isterdi ki o gün oraya gelenlerin daha önceden de ilçe başkanlığımıza gelip hayırlı olsun demeleri, gelip bir çayımızı bir kahvelerimizi içmelerini beklerdik.
Evet.
Olmadı. Ama inşallah o günden sonra ben gerekli olan mesajı onlara verdim.
Serzenişinde
Gelsinler diye verdim.
Yeter ki gelin.
Biz onlardan uzak değiliz yine diyorum.
Her zaman
Her gelenin elini sıktık. Elini sıktırmayan da kendi karakteri, kendi kişiliği diyorum.
Evet.
Herkes hak ettiğini yaşar.
Hı hı.
Biz herkese hak ettiği değeri veriyoruz.
Evet.
İlçe başkanından kim içeri girirse.
Evet. Şimdi her yerde ifade ediyorsunuz, kendinize çok güveniyorsunuz. Osman Gazi kesin hani başkanlığı aldım gözüyle değerlendiriyorsunuz. Peki diğer adayların potansiyellerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Kendinize rakip olarak görüyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim. Bütün adaylar benim için çok değerli. Öncelikle bizim partilerimiz. Partinin herhangi bir kademesinde görev yapmış ya da o görevlere yardım etmiş, katkıda bulunmuş kim olursa olsun. Hepsi bizim için kıymetli. Bir de Osman Gazi ilçe başkanlığında gerçekten aday olmak ya da kendini aday gibi görüp o medeni cesareti kendinde bulmaktan dolayı ben o arkadaşlarımı kutluyorum. Osman Gazi gerçekten çok farklı bir ilçe. Ben geçmişe döndüğüm zaman ben o günkü cesaretimi bile kendimden dolayı kutluyorum. Hiç kimsenin hayal edemeyeceği bir Osman Gazi İlçe Başkanlığı Kongresi'ne 5 yıl boyunca emek verdik biz. Bir 4 yıl öyle bekledik. Bir yılda geçmişi vardı. 5 yıl boyunca emek verdik. Tırnaklarımızla o ilçe başkanlığını kazandık ve verdiğimiz sözler çok büyüktü. Gerçekten insanların umutla, arzuyla bekledikleri şeylerdi. Şimdi bazen onu söylüyorum arkadaşlar. Zaten büyük sözleri biz verdik. Artık bu saatten sonra verilecek söz de yok.
En büyük sözümüz neydi? İlçe başkanlığının yerini değiştireceğiz demiştik. Yani sözlerimizden biri oydu. İlçe başkanlığını şehrin göbeğine, merkezine getirdik. Sözümüz. Diğer sözümüz de belediyeyi kazanmaktı. Bizim en büyük projemiz oydu. Osman Gazi Belediyesi'ni kazanma projesiydi. Onu da kazandık. Şimdi kimseye malzeme bırakmadık. Yani biz geçmişlerde de duyduk. Belediyeyi kazanma sözü veriyor ama onunla ilgili kendinden ödün vermiyorlardı. Hiç kimse vermiyordu. Biz o ödünü vermiştik. Biz istifa ederiz demiştik. Hiç kimse diyorlardı ilçe başkanlığının yerini değiştireceğiz ama ilçe başkanlığını bu duvarın arkasından alıyorlardı. Diğer binanın arkasına götürüp taşıyorlardı. Yani taşıma anlamı onlar için öyleydi belki de. Sözlerinde durma anlamını yerine getirmek için. Ama bizim sözümüz dediğimiz gibi bizim bayrağımız şehrin göbeğinde dalgalanacak ya. Onu da yaptık. Bugün Ulu Cami'nin nasıl orada görkemli, şehvetli bir yapısı var. Osman Gazi ilçe binasında aynı noktada, aynı yerde o havası var.
Çok merkezi bir yerde. Evet.
O yüzden gururluyuz.
Şimdi evet 2-3 ay öncesi sürece dönmek istiyorum. Zor zamanlar yaşandı. Gerçekten kırgınlıklarınız oldu, üzüldüğünüz süreçler oldu. Yine burada Nöbetçi Gazete'de ağırladığımızda sizin psikolojiniz gerçekten biraz yıpranmıştı. Fakat son haftalara baktığımızda sanki örgütte de bir yenilenme, bir canlanma, bir kendine gelme hali görüyorum. Bunu özellikle ifade etmeliyim.
Evet.
Demokrasi şöleni yaşanıyor adeta. Nitekim adaylar buraya da geldiğinde biz sorduğumuzda kendileri size teşekkür ediyor. Evet, Cengiz Çelikten sözler vermişti. O sözleri tuttu, yerine getirdi ve tamamen bir barışçıl ortam görüyoruz.
Evet.
Bu da parti için çok kıymetli, çok değerli bir şey. Nasıl değerlendirirsiniz süreci?
Şimdi bir önceki dönemde tabii ki yani bir önceki demeyelim, imzaların toparlanma sürecinde size geldiğim zaman ki moral tabii ki bir emek vermişsin ya. Cumhuriyet Halk Partisi'nde emek vermişsin, verdiğin sözleri hepsini yerine getirmişsin.
Kırgındınız.
İlçe binasını yerine değiştirmişsin, ön seçim yapmışsın, mahalle temsilciliklerini artırmışsın, birden beşe çıkarmışsın. Hiç kimsenin hayal edemeyeceği bir Osman Gazi Belediyesi'ni kazanmak için yani dişini tırnaklarına takmışsın, mücadele vermişsin, bütün örgütünle birlikte mücadele vermişsin bir ilçe başkanı olarak.
Bursa'nın kalbi.
Yani böyle bir ilçe başkanını olağanüstü kongreye götürmek kimlerin ne işine yarayacak? Önce onu hesaplamak lazım.
Zaten bir kongre olacaktı.
Kimlerin işine yarayacak? Önce ona bakmak lazım. Yani burada amaç Cengiz Çelikten bu işi gerçekten yapamıyor mu? Yoksa Cengiz Çelikten gerçekten partide çok güzel şeyler yapıyor. Yarın öbür gün Cengiz Çelikten'le ilgili siyasi olarak daha çok önü açılacak. Cengiz Çelikten belki de birçok kendi siyasi kariyerini, kendi siyasi çıkarlarını düşünen kişiler için bir tehlike mi olacak? Ben kişilerin kendi şahsi çıkarı için bir tehlike olmaktan ziyade ben parti için ne yapabilirim, örgütüm için ne yapabilirim değil. Benim amacım Cumhuriyet Halk Partisi'ne hizmet vermek, bulunduğum makamın hakkını vermek. O makamda zaten hakkını veriyorsan bu örgüt seni istemediğin, hiç akıl edemeyeceğin yerlere zaten getiriyor. Hiç akıl edemeyeceğin yerlere getiriyor. O yüzden bizim öyle bir gelecekle ilgili bir beklentimiz yok. Süreç neyi gösterir bilemeyiz. Her şeyin hayırlısı. Onun haricinde zaten buraya gelen adaylardan biri, işte arkadaşlardan biri Raşit Bey geldiğinde de beni zaten takdir etmiş orada. Sizinle canlı yayında konukta da ben arkadaşlar da söyledi.
Teşekkür etti kendisi.
Dikkatimi de çekti. İşte benim geldiğimde vermiş olduğum sözleri yerine getirdiğimi, ilçeyi çok güzel yere taşıdığımı, belediye kazanmazsam istifa ederim dediğimi, o da zaten
Ve bunu da özellikle söylediler. Şu zamana kadar herhangi bir kirli işlere de adı bulaşmamış bir başkan diye ifade ettiler canlı yayın öncesi.
yani bunları da dile getirerek aynı zamanda bana teşekkür etmesi beni onurlandırdı. Ben de burada şahsım adına Değerli Raşit abime de teşekkür ediyorum o güzel ince nazik düşüncesinden dolayı. Madem ki o kadar güzel işler yapmışız, her şey dört dörtlük gitmiş. Bak çok şükür geldiğimizden bu yana bir ahlaksızlığımız, bir yolsuzluğumuz, bir usulsüzlüğümüz de yok. Partimizin başını yere eğecek ya da partimizi itibarsızlaştıracak bir yanlışımız da yok. O zaman neden?
Ne gerek var?
Neden? Ya da imzalar toparlanırken kendisiyle de görüşmüştüm. Raşit Başkanım, imza konusunda siz de destek vermeyin. Hani ben sizi bu konuda yanımızda olduğunuzu biliyorum. Bana söylediği cümlede net şuydu. Ben böyle şeylere karşıyım. Olmaz. Seçimle gelen seçimle gider. Zaten demokraside partimize yakışmaz böyle bir eylemin yapılması dedi. Ama sonrasında da en son imza atıp adaylaştırıldı. Önemli olan ben kendi özel özgür irademle adaylığı seçmiştim o dönemlerde de arkadaşlarımızla birlikte çalışırken. Bu dönemde yine aynı şekilde oldu. Yani ben birilerinin adayı olarak hiçbir zaman çıkmadım. Ben örgütün adayıyım. Ben örgüt bana uygun gördü ilçe başkanlığını. İlçe başkanı oldum ve ben örgütümün de başını yere eğmedim. Geldiğim günden bugüne de onurlu bir şekilde görevimi yapıyorum. Kendi işimle ilgili zamanı da bırakmışım. Kendi işimle ilgili de bir sürecim de yok. Yani işlerimi takip edeyim, dışarıda işlerim nasıl yürüyor yok. Birçok şeyden fedakarlık yapıyorum ama örgüte verdiğim bir söz vardı. O sözleri yerine getirdim. Halen de o sözlerimin arkasındayım. Ben ilçe başkanı olduğum sürece örgütümün talepleri, örgütümüze vermiş olduğumuz sözler ve bundan sonrasında da örgütün taleplerinin karşılanması için ister belediyede, ister normal sokağa hizmet anlamında, mahallesine hizmet anlamında, ister kamulaştırılan binaların olduğu mahallelerde, ister çöple ilgili vermiş olduğumuz bazı sözler. Yani o sözlerin hepsinin arkasındayım ve bunların olması için de gerçekten yeri geldiği zaman belediye başkanımla da karşı karşıya geliyorum. Önce benim partilim diyorum. Önce benim örgütüm. O gün o kongre salonunda da aynı şeyi söyleyeceğim. Şahsımla ilgili istediğim zerre kadar bir şey yok. Ama örgütüm için istediğim şeyler birilerine ağır geliyorsa burada sorumlu da ben değilim. Çünkü bu partide emek verilmiş, partilerimiz sokak sokak gezmiş, afiş dağıtmış çocuk gençlerimiz. Sandıklarda gecelerini gündüzüne kattılar. Sandıktan çıkacak olan sonuçla bizden daha çok heyecanlanıp aynı mutluluğu yaşadılar. O yüzden onların taleplerinin karşılanması taraftarıyım ya. Yani ayrıcalıklı kılınması taraftarıyım. 47 yıl aradan sonra belediye kazanılmış. Bu kadar vatandaşımız, bu partilerimiz, bu kadar örgütümüz, yani emek verenlerimizin de bir beklentisi var.
Çok kıymetli.
En azından ufak ufak da olsa bu örgütün taleplerinin yani kısmi kısmi de olsa karşılanması taraftarıyım.
Vatandaşların umudu vardı, bir inancı vardı.
Evet. Tabii ki bütün vatandaşlarımızın talebi karşılansın ama emek veren de unutulmamalı.
Tabii. Özellikle seçmenin de burada <clears throat> önemi çok büyük. Çünkü bir umutlandı ve oy verdi. Karşılığında tabii ki de görmek isteyecektir. En azından hayal kırıklığına uğramak istemeyecektir. Yine ifadelerde bulunduğunuz, eğer başkanlığı kazanamazsam partiye destek olmaya devam edeceğim. Kazananlara omuz vermeye devam edeceğim dediniz. Bu iddianızın da arkasındasınız.
Şimdi tabii ki şöyle söyleyeyim, biz zaten kazanan tarafız. Kazanamazsam tarafı yok. Yani hayır hayır, bunu gerçekten notunuzu alın.
Lügatınızda yok.
Çünkü ben delegelerimizle birebir yan yana geldiğim zaman herkesin dediği şu. Biz imza da vermiş olabiliriz. O gün gidip imza vermiş olabiliriz. Şartlar onu gerektirdi. Hak veriyorum onlara.
Birileri bize baskı yaptı. Hak veriyorum onlara. Kıramadığım biri geldi ya. Yani çok ikna etmek için uğraştı. Hak veriyorum. Belediyede çalışıyorum dedi ya. Ya çalışıyorum yani benim orada işim ekmeğim var. Hak veriyorum. Ama orada hak verdiğim arkadaşlarımıza şunu da söylüyorum. O gün diyorum sandığa geçmeden önce paravanın arkasına geçeceksin. Orada herhangi bir kamera kaydı yok. Arkanızda sizi gözlemleyen kimse yok. Sadece siz ve Allah yan yana. O yüzden elinizi vicdanınıza koyacaksınız. O gün o paravanın arkasına geçtiğiniz zaman vereceğiniz karar sadece Cengiz Çelikten olarak düşünmeyin. Emek mi? Siz eğer biz emeği destekliyoruz ya. Emek yani biz sol görüşlü bir partiyiz. Emekten yanayız. Şimdiye kadar Cengiz Çelikten geldiğinden bu yana bir ahlaksızlığı, bir usulsüzlüğü, bir yolsuzluğu yok. İtibarsızlaştırıcı hiçbir şeysi yok. Birileri yalan yanlış şeyler dışarıda anlatır. Sırf karalama için. O gün orada da zaten bunlarla ilgili eğer açıklamam gereken konular varsa onları da netleştireceğim. Olmayan şeylerle çamur atmak kadar kötü bir şey de yok. Günah bir şey de yok. Onlar o gün o paravanın arkasına geçtikleri zaman yine söylüyorum. Bir kendileri bir Allah var. Hiç kimse onları görmüyor. Ellerini vicdanlarına koyacaklar. Attıkları imzaya takıntılı olmasınlar. Oraya imza atan bütün delegelerimiz benim için çok kıymetli. Hiçbirini de hiçbirinden ayırmıyorum. İmza veren ya da vermeyen. Oraya geçtikleri zaman ellerini vicdanlarına koysunlar. Verecekleri karar bundan sonraki süreçte örgütü daha çok güçlendirecek.
Güçlendirecek.
Çünkü güven tazeleyen bir örgüt olacak. Güven tazeleyen bir örgütün de hem kurumlarda itibarı olacak, hem belediyelerin diğer birimlerinde de itibarı olacak, hem genel merkezde itibarı olacak. Biz dünden bugüne kadar hep örgütümüzün talepleri için uğraştık. Hiçbir başkanla, hiçbir vekille, şahsım adına hiçbir alıp veremediğim hiçbir şey olmadı. Hep örgütün talepleri için baskı yaptım. Örgütün taleplerinin karşılanması için karşı karşıya geldim. Bundan sonrası da dediğim gibi biz seçimi kazanacağız, geçmişe bir sünger çekeceğiz. Başkanlarımızla, başkanımızla oturacağız. Her şeyi unutuyoruz. Hiçbir şeye takıntılı değiliz. Hangi mahallelerin neye ihtiyacı var? Onlarla ilgili ön çalışmamızı yapacağız. Hangi mahallelerin bizden talepleri var hizmet bazında? Onların ön çalışmasını yapacağız. Biz mahalleye hizmet gitmeden önce bir ay öncesi ya da 2 ay öncesi, 3 ay öncesi oraya gidecek hizmetten haberimiz olması gerekecek. Bilgimiz olacak. Ya da bizim verdiğimiz işlerin takipçisi olacağız. Hangi mahalleye hizmet gidilmesi gerekiyor? Şu mahalle, o mahalle. O mahallenin süresi ne kadar diyeceğiz? Farz edelim 45 gün içinde olacak. 45 günün takipçisi olacağız. 46. gün olmayacak o iş. Bu konuda çok ciddi çalışmalarımız olacak. Geçen zaten bunun örneğini biz bir çarşamba pazarı ziyareti yapalım dedik. Hani bir esnafa bir kolay gelsin diyelim diye gittik. Gittiğimiz hangi esnafın elini sıktıysak herkes aynı şikayeti. Pazarı yapan vatandaştan da aynı şikayeti duyduk. Bizden öncesi birçok kişi belediyeye gitmiş AK Parti'nin olduğu dönemlerde, AKP'nin olduğu dönemlerde aynı sıkıntıları anlatmışlar. Yani kapalı pazar alanı, tekstil pazarı da kuruluyormuş orada salı günleri. Çarşambada sebze pazarı. Salı günleri düşün, yağmur yağdığı zaman tekstil pazarı kuran kişilerin üstüne bir de naylon örtüyorlar. Yani sanki dışarıda pazar kurmuşlar gibi bir hava vardı. Onunla ilgili yağmur sorunu vardı. İçeriye sızan çok aşırı yağmur sorunu vardı. Tuvaletlerle ilgili çok kötüydü tuvaletler. Mescite girdik. Mescit yani sonuçta bizim ibadet ettiğimiz, yani bizim inançlarımızın özel olan kısmında hiçbir şey yani çok kötüydü.
Temiz olmalı.
Asansör uzun yıllardır arızalıymış. Aşağıda 3 kat aşağıdan biri pazara girdiği zaman, arabasını park ettiği zaman yukarı çıkması da çok sorunlu.
O sorunu biz başkan yardımcısını çağırdık, Tolga Bey'i, onunla görüştük.
Talepleri getirdi.
Yerinde inceleme. Önce bir gittik pazarda sorunları dinledik. Ertesi gün Tolga Bey ile o gün orada canlı telefon görüşmesini yapıp saat 11 gibi pazarda saat programı yaptık. Oraya geldi. Onunla birlikte önce bir orada bir analiz yaptık. Ertesi günde tekrar Tolga Bey ile birlikte program yaptık saat 11'de. Pazarın hiç kurulmadığı anda pazardan sorumlu bir başkanları vardı. Onu da davet ederek Tolga Bey ve o konuda oralarla ilgilenecek belirli birimlerden sorumlu arkadaşları çağırdık. Teknik anlamda bilgili olan arkadaşları çağırdık. Hepsini tek tek kontrolünü yaptık, notlarımızı aldık. Pazarın yağmurla ilgili sorunuyla ilgili bir şekil şemal çizilecek. Ama tuvaletler, asansör, işte mescitle ilgili olan bütün eksikler o günle ilgili talimatlar verildi.
Eksik.
Ben bir 3-5 gün sonra olmasa tekrar ben pazar yerine gidip kontrol edeceğim. Hangi eksikler yapılmış, hangileri yapılmamış.
Sorunları yerinde inceliyoruz.
Yapılmayan sorunların dediğim gibi mahalleye hizmet için söz verdiğimiz gitmeyen bütün sorunlar benim sorunum diye kabul ederim. Yani belediye götürmüyorsa ben bunu ihmal etmişim derim. Kendimi öyle görürüm. Çünkü biz bu sözü verirken belediye adına vermiyoruz. Örgüt adına veriyoruz.
Parti.
Partimiz adına veriyoruz. Parti de tabii ki örgütle güçlenir. O yüzden partimizin adına verdiğimiz bütün sözlerin arkasında duracağız. Hangi mahallede gidiyorsak onların o sıkıntılarına az da olsa dokunacağız. Yani dokunacağız. Bu bizim için bir önemli bir konu. Evet, tabii ki.
İfadeleriniz bu yönde. Önceliğiniz Bursa'nın kalbi Osman Gazi, hemen ardından örgüt diyorsunuz.
Evet.
Peki şayet başkan olursanız demiyorum çünkü siz kafanızda zaten bu zaferi kazanmışsınız. Başkan olduktan sonra ilk atacağınız adımlar ne olacak peki?
İlk atacağımız adımlar şöyle yapalım. Yani bizim <clears throat> tabii ki çok güzel bir yönetim kadrosu diyeceğiz. Biz geçmişte de aynı şeyi söylemiştik ama demek ki bir yerlerde hatalar yapmışız. Herkesi kendimiz gibi bilmişiz. Ama öyle değilmiş. Bazen sık dokuyup sık elemek gerekiyor gibi bir cümle var.
Evet.
Öyle yapmak gerekiyor. Şimdi bu süreçte ilk yapacağımız şey tabii ki yönetim kadromuzda yönetime aldığımız arkadaşların kendi bilgi ve tecrübelerine göre sorumluluk alanlarını belirlemek. Onlarla gerçekten organizasyonlu bir şekilde süreci götürmek için fikir alışverişinde bulunmak. Ardından ilk işimiz sanki yeni seçilmişiz gibi zaten başkanımız bize hayırlı olsuna gelecek. Biz de kendisine bir nezaket ziyareti yapacağız seçimden sonra. Kendisiyle birebir oturup geçmiş süreçle ilgili zaten sıkıntımız yoktu. Onun benim kendiyle ilgili zerre kadar bir sıkıntım yok. Sadece bazı haksızlıklara karşı çok dik durduğum için biraz yanlış anlaşılmışımdır. Geçmişe sünger çekeceğiz. Sil baştan hem parti adına katkı sunacak hem vatandaşa dokunacak konuları ele alacağız. Bundan sonra bütün programlara, hangi program olursa olsun, örgütün partiyi temsil edeceği her noktada benim olmam kaydıyla, kendisinin de bir belediye başkanı olarak benim uygun gördüğüm ya da benim partiye katkı sunacağım her yerde onunla birlikte omuz omuza hareket edeceğimiz bir süreci belirlememiz gerekecek. Bu konuda sıkıntı yok.
Evet, hizmet, hizmet, hizmet.
Biz yine diyorum, biz geçmişe takıntılı değiliz. O bizim belediye başkanımız. Biz de eğer örgütte başkansak, bizim de ilçe başkanı olarak aynı şekilde karşılıklı birbirimizi saymamız, sevmemiz, bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu süreçleri çok güzel geçireceğimizden zerre kadar şüphem yok.
İkinci olayımız tabii ki projelerimiz olacak. Bu projelerle ilgili burada çok net bilgi vermeyeyim. O gün orada zaten söyleyeceğiz. Özellikle hem kadınlarımızla ilgili hem gençlerimizle ilgili hem de çiftçilerimiz ya da hayvancılıkla uğraşan köylümüz, vatandaşlarımız gibi kendimize ait projelerimiz olacak. Şimdi bazı arkadaşlar tabii ki bilmiyorum nasıl projeler yapmış, siz bilirsiniz daha öncekiler projeyle ilgili. Ama bizimkiler gerçekten siyasi olarak siyasi partinin bir ilçe başkanının yapabileceği, yani vatandaşa dokunabileceği projeler.
Yapabileceği şey. Evet.
Biz haddimizi aşarak bir hükümetin iktidarını yapması gereken şeyleri biz yapacakmışız gibi insanları kandırmanın da anlamı yok.
Sözünü vermiyor.
Sözünü vermeye gerek yok. Bir belediyenin yapması gereken işi benim projemmiş gibi anlatmamın da anlamı yok.
Altı dolu projeler.
Sadece bunlar bir öneri olur belediye, fikir olur. Onun haricinde başka bir şey yok.
Evet. Şimdi listeniz hazır. Yönetim kurulunuzun dinamiklerini de ben öğrenmek istiyorum. Nasıl bir kadroyla geliyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii benim listem o gün orada isimler belli olacak. Kendi mevcut yönetimimin geçen basın açıklamasında da söyledim. %40'ı gibi falan arkadaşımızı yine aynı ana kademede yönetimde bulunduracağız. Çünkü bazı arkadaşlarımızın, yani benim için çok değerli olan arkadaşlarımız ve onları da ayrı kılmadım. Yönetimin içinden gitmesi gerektiğini savunduğum, şimdiye kadar beraber yönetimde olan, belediyede çalışırken bile yönetime hiçbir katkısı olmayanlara ya istifa edin, istifa edin. Bak benim yedekte 15 tane arkadaşım bekliyor. En azından onlardan daha sağlıklı çalışacak arkadaşlarımız var dememe rağmen istifa etmeyen arkadaşlarımızı zaten yok. Onlar zaten yok hükmünde. O gün de yoktu, bugün de yok.
Açık açık ifade ediyorsunuz.
Bize doğru yolu yürüyen, bizi satmayan, partiyi satmayan, çıkar için bugün beni satıyorsa partiyi de satar. İşin içine menfaat girmemeli. Ben şimdiye kadar menfaat için hiçbir arkadaşımı yarı yolda bırakmadım. Hiçbir tane arkadaşım, bir tane Allah'ın kulu çıkın diyemez. Eğer o kişiyi de bir yerde yarı yolda bırakmışım diyorsa muhakkak kendime göre bir belirli sebebim vardır ya da onun bir yanlışı vardır. Yarı yolda bırakma huyum yok. Çünkü söz her şeyden kıymetlidir benim için. Diğer arkadaşlarımızla ilgili dediğim gibi tabii ki bizim orada kotalara uyacağız. Gençlik, kadın, normal şeylere uyacağız. Daha bir donanımlı, daha dinamik, daha çok çalışacak bir ekibimiz olacak. Bunun çok net söyleyebilirim. Yedeklerimiz de aynı şekilde olacak. Çünkü biz il delegelerini listelere yazmayacağız. İl delegeleri zaten mevcut delegeler. Sadece yönetim kadrosuyla o gün listelerimizi sunacağız. Bir de yani biz bundan sonraki süreçte yedekte bulunan arkadaşlarımızı da ana kademede <clears throat> yönetimdeymiş gibi çalıştıracağız. Onlara da biz aynı şeyi söyleyeceğiz. Hiç kimse sadece yönetim kurulu toplantılarında imza hakları yok. Onun haricinde yedekteki arkadaşlarımız da ana kademedeki arkadaşlarımız kadar değerli olduklarını hissedecekler.
Evet, bu mesajı veriyorum.
Kesinlikle değerli olduklarını hissedecekler. Çünkü geçmişte yine söylüyorum. Biz zaten o yönetimi kurduğumuz zaman birçok arkadaşımızı demeyeyim, bazı arkadaşlarımızı istemesek de belirli mahallelerden bize taleple geldikleri için değerlendiremedik. O konuda hatamız olmuş mudur? Olmuştur. Yani insanoğludur. Kavun değil ki koklayasın anlayasın tatlı mıdır ekşi midir? Bir de şöyle söylüyorum. Yani o gün için 4 tane arkadaşımız, torunu olan 4 arkadaşımız şey gibi düşünün ya, belki bu biraz farklı da algılatılabilir dışarıda. Hani hakaret gibi olmasın. Yani bir insanın vücudunda virüs varsa, bir mikrop varsa o mikrobu dışarıdaki sağlıklı insanlara yaymaya çalışırsın. Vücudunun bağışıklığı düşük olanlar o mikrobu rahat kapar.
O 4 kişi 6 da olur, 7 de olur, 8 de olur, 9 da olur. Bir de bağışıklık gücü güçlü olanlar var. Kesinlikle o şeyi kapmaz. Yani sağlıklı insan sağlığı dağıtamaz etrafına. Şifayı dağıtamaz, vücudundaki şifayı. Ama sağlıklı değilse, az bir şey vücudunda bir ufak bir mikrop varsa ona etrafına etkiler ama herkese etkilemez.
Diğerlerini de etkileyecektir.
Herkese etkilemez. Oradan etkisini alan olur. Bu süreçte dediğim gibi biz belki de bu süreçte de eksiklerimiz olur yönetimde. Yarın öbür gün belki ama geçmiş dönemdeki gibi olmaz.
Geçmişten aldığınız dersler ve tecrübelerle aslında geleceğe daha böyle ayaklarınız yere daha sağlam basarak gideceksiniz.
Çok büyük dersler ve çok büyük tecrübeler edindik. Tabii ki yani biz bir seçim süreci geçirdik. Bizim oradaki seçim sürecinde sandıklarla ilgili çalışmalarımız bile bizden bir önceki bütün ilçelerde fark etmiyor ama ben Nilüfer İlçe Başkanımızdan da o konuda bir fikir edinmiştim. Çünkü biz komisyonu kurmadan önce Özgür Başkanımızla bir yolculuğumuzda sormuştum kendisine. Başkanım bana komisyonda benim işimi yapabilecek, sandıklarda beni yarı yolda bırakmayacak. Gerçekten bilgili birikimli. Sağ olsun o zamanlar bize Yücel Bey'in geçmiş dönem Nilüfer İlçe Başkanımız Yücel Bey'in ismini verdi. Yücel Bey'i de aradık o gün şartlarda. Ben dedim Nilüfer'de görev alıyorum ama başkanım senin bu teklifin benim için bir gurur, bir onurdur dedi.
Ne güzel.
Ben elimden ne geliyorsa yapacağım dedi. Bizim o çalışmalarımızda o komisyonun başkanlığını yaptığımız süreçte çok bizde büyük bir emeği vardı. Ondan çok şey öğrendim.
Evet. Destek oldu.
Yani bundan sonraki süreçte o sandıklarla ilgili tecrübelerimiz o gün birdiyse bugün 100 oldu.
Tabii fikir alışverişi önemli.
Yani o tecrübelerimizi bundan sonraki genel seçimlerde geçmiş dönemde Osman Gazi'de hiç öyle bir seçim çalışması yapılmadı. Hiç yapılmamıştı. İlk defa biz çok güzel bir programlı seçim süreci geçirdik.
Sonuçları da güzel oldu.
Bunlar da bize bir katkı oldu.
Evet.
Deneyim oldu, tecrübe oldu.
Peki yavaş yavaş programımızın sonuna gelirken son olarak buradan örgüte, delegelere vermek istediğiniz mesajlar var mı? Ve benim unuttuğum sorular varsa siz de gündeme getirebilirsiniz, ekleyebilirsiniz.
Şimdi şöyle söyleyeyim aslında dün Raşit Bey bir programda şöyle bir konuya değinmiş. Belki bilmiyorum sizin dikkatinizi çekti mi çekmedi mi, arkadaşlar bana söyledi. Ben de o kısmı sadece böyle bir izleyeyim ne var diye. Cengiz Çelikten ilçe başkanlığında Erkan Başkan'ın adaylığı sürecinde onu adaylaştırmamak için mücadele verdi gibi bir cümle kullanmış galiba. Böyle bir süreci de olduğu için yönetimden bazı arkadaşlar ona tepki vermiş ve o günden sonra o yönetim parçalanmış. O yönetimi toparlama şansı olmamış. O yönetimdeki arkadaşlar da yönetimi düşürmüş. Onun deyimiyle. Düşürmüş. 10 kişi istifa etmiş ama sonrasında işte 3-5 arkadaş bir araya gelmiş, ikna etmişler, yönetimi geri vermişler Cengiz Başkan'a. O süreç öyle değil. Öncelikle o yönetimi 10 kişi istifa ettirildi, doğru. Bir arkadaşımızın istifasını sağ olsun halen de yönetimdeydi ve yaptığı o hatanın da o gün farkındaydı. Çünkü telefonlarıma diğer arkadaşlar bakmıyordu. Öyle uyarmışlardı onları. Sakın sakın Cengiz Çelik'ten birileri ararsa bakmayın diye. O arkadaşımız vicdanen de rahatsızdı. Aradığım gün telefonuma bakmıştı ve bundan çok huzursuz, mutsuz olduğunu söylemişti. Kendisine gidip evinden bebesiyle birlikte almıştım, ile götürmüştüm. Kendi yazısıyla da sürecin nasıl geliştiğini, benimle ilgili hiçbir sorunun olmadığını, hiçbir sıkıntı yaşamadığını ama bir şekilde çok zorlandığını, birileri tarafından çok zorlandığını, ikna edildiğini, bundan dolayı da çok pişman olduğunu ve bu süreci de kimlerin müdahil olup bu süreci yarattığıyla ilgili bir yazı yazmıştı.
Arada kaldığını.
Ben o yazıyı aldım Ankara'ya, arkadaşlarımla, yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte gittim. Gittiğim zaman genel merkeze kendimizi iyi ifade ettik. Özgür Başkanımızla o gün görüşecektik. Telefon iletişimimiz alt kattan üst kata örgütle ilgili telefon bağlantımız oldu.
O gün orada ben şunu yine söyledim. Bizim yönetimle ilgili bir sıkıntımız yok. 3-5 arkadaşımızın kendi kişisel demeyelim, birilerinin kişisel çıkar menfaati için kullanıldığını, diğer arkadaşlar da etkilediğini söylemiştim.
Yönlendirildi.
Bizim zaten bir sözümüz var demiştik. Sayın Genel Başkan Yardımcım demiştim o gün orada. Ben 31 Mart'ta seçimi kazanamazsam zaten Özgür Başkanımıza da aynı şeyi söylemiştim, Genel Başkanımıza. Benim bir sözüm var. İlk önce ilçe başkanlığı yerini değiştireceğim. İkinci sözüm belediyeyi kazandıracağım. Kazanmazsam istifa edeceğim. 31 Mart'ta dedim seçimi kazanmazsak zaten istifa edeceğim diyen ilçe başkanıyım. Bugün şartlar onu gerektirmiyor. Bizim partimizin bu kadar güzel bir çalışması varken, biz bu kadar enerjimiz yüksekken, bu kadar kendimizi inandırmışken böyle bir şeye müsaade etmememiz gerekiyor. Erkan Başkan'la ilgili dedim, eğer siz adaylaştırmışsanız bugün Erkan Başkan, Ahmet Mehmet bizim için fark etmiyor. Genel merkezimizin adaylaştırdığı, bize bu kişiler dediği herkes bizim belediye başkan adayımız. Biz o gün ne sözü vermişsek onun için de o sahaya çıkıp çalışacağız. Kırmadan, dökmeden, kırılmadan, yıpratmadan. Aynen öyle yaptık. Biz oradan yola çıktık, Bursa'ya geldik. Gelirken de Erkan Başkanımızı aradım. Kendisiyle birebir saat 11'de benim kendi özel ofisimde görüşmem gerektiğini söyledim. O da sağ olsun 1 dedi. Ben dedim 11 olsun. Çünkü benim de işlerim vardı. 11 gibi görüştük. Kırgınlığı, küskünlüğü varmış. O gün o kırgınlığını, küskünlüğünü de bana o gün orada dile getirdi. Yani bazen bazı şeyleri gerçekten konuşmak, anlatmak lazım anlaman için. Kırgınlığını, küskünlüğünü dile getirince bana çok anlamlı gelmedi ama şöyle söyleyeyim. Yani ben parti meclisine aday olacaktım başkanım, seni aradım. Sen parti meclisine aday olmam konusunda bana destek vermedin dedi. Ben de kendisine bizim belediye başkan adayımızdın sen. Öyleydin. Öyle söylenmişti. Osman Gazi'de biz kendimizi ona göre hazırlamıştık. Başkanım, sizin parti meclisinde olmanız benim belediyeyi kazanmam anlamında sizin daha enerjinizin yüksek olması anlamına gelmez. Çünkü hem parti meclisinde olup hem belediye başkanı olarak sahada çalışmak enerjinizi yüksek tutmaz. Çünkü geçmiş dönemde milletvekiliydiniz. Performansınız belliydi. Bu dönemde eğer parti meclisinde olursanız yine performansınız ona göre olacak. Ben hiçbir yerde olmanız taraftar değilim. Erkan Başkanımızla ilgili de şöyle oldu adaylaştırma konusu. Onu da burada net bir şekilde söyleyeyim. Erkan Başkanımız bize Osman Gazi Belediye Başkanı adayıyım diye dosya getirmedi. Aday belirleme sürecinde bize dosya gelmedi. İle gitti. İlde de dosyaların önü açıktı zaten. Yani herhangi bir ilçe ismi yazılmamıştı. Onun talep ettiği belki daha farklı ilçeler vardı. Öyle düşünüyorduk biz çünkü. İl başkanımızla da konuşmuştuk. Şimdi böyle bir süreçteyken bize 3 tane aday başvurusu yapılmıştı. Recep Tek, Adem Ural, Orkun Gazioğlu. Bu 3 tane aday bize gelmeden önce de zaten Erkan Başkanımızı aramıştı. Yani siz aday olacak mısınız, olmayacak mısınız? Onlar kendi aralarında demek ki ben olmuyorum, düşünmüyorum demiş ki bu arkadaşlarımız başvuru yapmış.
Ama sizin bilginiz yoktu.
Hayır, bize başvuru yok. Bilgimiz yok derken Erkan Başkan'ın bize bir dosya talebi gelmedi. Yani Osman Gazi'ye gelip ben adayım demedi.
Evet.
Adayım demiş olsa zaten diğer arkadaşlar bak bizim adayımız Erkan Başkanımız dosyasını bırakmış. Zaten daha önceden de bizim adayımızı da adaylaştırmıştık. Bundan dolayı siz eğer yine isminiz geçsin diye adaylık için başvuru yapacaksınız, partiye katkı olsun diye, bu bizim için bir onurdur derdik. Onlar da bize geldiğinde kimse başvuru yapmış mı? İsim verdim. Yani Adem başvuru yapmışsa Adem Bey dedim. Recep Bey başvurusunu yaptı. Recep'ten sonra işte Orkun Gazioğlu yaptı. Burada aday belirleme konusunda kesinlikle ben o arkadaşlarımız yok hükmünde sayamaz. Yani basın ziyaretlerine gittiğim zaman da adayınız var mı dedikleri zaman Erkan Başkan adayınız mı? Erkan Başkan bize dosya bırakmadı diyordum. Adayımız değil demiyordum.
Hiçbir şekilde öyle bir cümlem de olmadı. Hiçbir şekilde. 3 tane adayımız var diyordum başvuru yapan. Şu isimler diyordum. Sahayı gezdiğim zaman da adaylaştırılana kadar bize bir dosya gelmedi. Dosyada gelmeyince benim parti ve Osman Gazi ilçe başkanlığında dosyasını belediye başkanı adayı olarak bırakan kim olursa olsun benim için aday sadece ondan ismi kullanılırdı. Dosyayı bırakmayan bir kişinin de ismini söylemekte doğru olmazdı. O arkadaşlarımızı dediğim gibi ötekileştirmiş olurdum. O arkadaşlarımızı ben biraz rencide etmiş olurdum. Yani benim yerime başka bir ilçe başkanı da olsa aynısını yapmak zorundaydım.
Evet, son. Evet, ifadeleriniz böyle.
Onu bu.
Peki son mesajlarınız ne olur?
Evet, evet.
Toparlamak gerekirse.
Son mesajlarım tabii ki 2 Şubat'ta tüm örgütümü, tüm partililerimi, tüm dostlarımı, arkadaşlarımı o gün olağanüstü kongre salonunda, Merinos'ta, Orhan Gazi salonunda bekliyoruz. Sizin orada varlığınız, görünmeniz gücümüze güç katacak. O gün orada yine aynen 20 Ağustos 2023 zaferinde olduğu gibi mutluluğu, huzuru, bundan sonraki vereceğimiz sözleri yerine getirme anlamında bulunmanız bizim için büyük bir enerji, büyük bir mutluluk, onur olacaktır. Tüm arkadaşlarımızı, tüm partilerimizi bekliyoruz. Buradan da yine aynı şekilde siz değerli basın mensubu arkadaşımız doğrudan taraf, <laughs> Nöbetçi Gazete'den de Enver abimin ismini her zaman sağ olsun. Bizim partiyle ilgili de doğru kaleminden dolayı özellikle söylüyorum ama kesinlikle hiçbir taraf olmadan gerçek neyse onları yazdığından dolayı ona da ben teşekkür ediyorum.
Estağfurullah her zaman.
Sizin de bu güzel yayınınızdan, bizi de burada misafir etmenizden dolayı yayına katılan diğer arkadaşlarımıza, burada çalışan diğer tüm arkadaşlarımıza da yürekten teşekkür ediyorum.
Estağfurullah her zaman. Biz teşekkür ederiz. Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz. Her görüşe, her tarafa zaten eşit mesafedeyiz. İfade edilmesi, söylenmesi gereken sözleri biz de zaten basın olarak aracı olmaya çalışıyoruz. Evet, olağanüstü kongreye artık sayılı günler kaldı. Pazar günü gerçekleşecek olağanüstü kongrede basın mensupları olarak biz de yer alacağız ve kongreyi takip edeceğiz diyoruz. Programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın, hoşça kalın.